Tahmin hakkımı kullanıyorum. Bu maça 7 leş win diyorum abi. Ver bana bir yere. Sol mu sağ mı? Sol, tamam. Aman patlat, tamam mı? Rahat et öyle. Tamam. Bomba gelirse biterim. Hiç görmeden bomba atayım mı? Bitti. Ben size demedim mi 7 leş win diye? Kardeşim ben artık bu oyunu çözmüşüm. Yani fazla sorgulamayın. 7 leş win dedim mi dağın T arkasındayken dedim. Ne oldu? 7 leş win. Kolaydı bu arada. Tahminlerinizi alayım. Sizce 7 leş win'e Elmas 4 liginde kaç puan verir? Ben diyorum ki artı bu maç için 51. Gönder gelsin. Ben 51 dedim abi bu maça. Artı 51. Kardeşim yoksa. Oğlum bu kadar oyunu çözmeyeyim ya. Vallahi artık. Yani bir insan bu kadar mı çözer oyunu? Bu arada 31 level oldum abi. Yani bak bunlar bir işaret olabilir.